Türk sinemasının en bilinen dönemi Yeşilçam. Kimler geldi, kimler geçti o sahneden, ne aşklar yaşandı. Kimisi ulu ortaydı, kimisi gizli köşelerde kaldı. Bazıları ise yarımdı, yasaktı. Peki kimler yasak aşkın dikenli yollarında yürüdü dersiniz? İşte şimdi o hikayeleri anlatacağım. Belgin Doruk, Türk sinemasının küçük hanımefendisi. Yaşadığı acı dolu hayatın içinde kalbinin daha hızlı çarpmasına sebep olan bir yasak aşkı oldu onun da. Tanındığı ilk yıllarda elli dört yaşındaki Faruk Kenç'le evlenmişti. Bu evliliğe annesi "Kızım o senin baban yaşında" diyerek karşı çıkmış olsa da Belgin rüştünü ispat ettiği gibi soluğu nikah masasında almıştı. Aşık olmuştu kendisinden onca yaş büyük olan Faruk Bey'e. Ama kocası ona istediği şefkati, sevgiyi, ilgiyi verememişti. bin dokuz yüz altmışta Birsel Film'den Yeşil Köşk'ün Lambası filmi için teklif aldı. Şirkete gittiğinde yapımcı Özdemir Birsel'in kaçamak bakışlarını üstünde hissetti. Film çekilirken oyuncu ile yapımcı birbirlerine aşık oldu. Birsel'le yasak aşk yaşayan ünlü yıldız, henüz boşanmadığı için kocasını aldattığının farkındaydı. Sonunda kocasının karşısına geçip "Affet, aşık oldum" dedi ve boşandılar. Belgin Doruk Özdemir Birsel'le evlendi. Ancak bu evlilikte de aradığı mutluluğu bulamamıştı.
Beni utandırıyorsun. Şimdi kızılcıklar gibi kızaracağım.
Neriman Köksal, Türk sinemasının vamp kadını, hakiki fosforlu cevriyesi. O da bir dönem yasak aşkın kollarında bulmuştu kendini. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Kızımın Başına Gelenler filminde oynuyordu Neriman. Evli barklı üç çocuk babası olan ünlü film yapımcısı Nevzat Pesen gönlünü o vamp kadına kaptırıverdi. Adı yasak aşktı evet ama bin dokuz yüz altmış beşe kadar sürdürdüler birlikteliklerini. Neriman Konyakçı filminde oynarken görüntü yönetmeni Feridun Kete ile Yıldırım nikahı ile evlendi. Nevzat Pesen'in bundan haberi bile olmamıştı. Bir süre sonra Pesen Film Şirketi'nin iflasıyla daha da büyük bir yıkım yaşayan Nevzat Pesen, Köksal'la ayrıldıktan sekiz yıl sonra canına kıydı. Ama Neriman'ın hayatında olaylar bitmemişti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ellinci sanat yılını kutlayan Neriman Köksal, meme kanserine yakalandı. Kanserle bir yıl boyunca mücadele eden Köksal, buna solunum yetmezliği de eklenince konuşma ve beslenme problemleri çekmeye başladı ve durumu ağırlaştı. Köksal'ın son günlerinde en çok sarf ettiği cümlesi "Ölmek istiyorum, dayanamıyorum artıktı. Hayata gözlerini yummadan önce yüreğinde gizli kalan erkeği son kez görmek için hastane odasına çağırdı. Bu onun son arzusuydu. Köksal'ın aşkı kimse Fatma gibi öpemez, ve Anadolu Çocuğu filmlerinde başrol oynadığı İzzet Günay'dı. Neriman bu durumu ilk önce Çolpan İlhan'a anlattı. Daha sonra Çolpan İlhan ve Ediz Hun dostları Neriman için İzzet Günay'ı ikna etmek istediler. İzzet Günay ise ne yapacağını bilmiyordu. Sonuçta evliydi ve eşi İpek Hanım'ın ne diyeceğini düşünüyordu. Büyük bir kararsızlık yaşayan İzzet Bey'e en büyük destek eşinden geldi. Hadi kalk, hastaneye gidiyoruz diyerek Neriman'ın yattığı Surp Agop Hastanesi'ne gittiler. Neriman'ın odası o gün hayli kalabalıktı. Çolpan İlhan herkesi dışarı çıkardı ve Neriman büyük aşkıyla yalnız kaldı. O gün o odada neler konuşuldu kimse bilmiyor. Ama Neriman'ın son isteği gerçekleşmişti artık. Huzurla gidebilirdi. Yasak Aşk filminin setinde tanışan oyuncu Nilüfer Aydan ve yönetmen Halit Refiğ birbirlerine sırılsıklam aşık olmuştu. Bu aşk onları yasak aşk yaşamaya sürükledi. O günlerde Yılmaz Duru ile evli olan Nilüfer Aydan'ın Halit Refiğ ile yaşadığı yasak aşk, Hürriyet Apartmanı'na düzenlenen bir polis baskını ile ortaya çıktı. Baskını yaptıran kişi ise Aydan'ın kocası Yılmaz Bey'di. Olayın ortaya çıkmasından sonra Yılmaz Duru Nilüfer Aydan'dan boşandı. Halit Refiğ ve Nilüfer Aydan nikah masasına oturdu. Çift üç yıl kadar evli kaldı. Rüçhan Adlı ve Türkan Şoray'ın yaşadığı yasak aşkı bilmeyeniniz yoktur. Ancak Rüçhan Adlı'nın tek gizli aşkı Türkan Sultan değildi. on dokuz senelik büyük aşkı Türkan'a aşk dolu kartlar gönderen Rüçhan Bey, ondan önce aynı aşk dolu cümlelerin yer aldığı kartları Nebahat Çehre'ye yolluyordu. Rüçhan Bey'in Çehre'yi yurt dışından postaladığı ve on beş Ağustos bin dokuz yüz altmış iki tarihli kartta şu satırlar yer alıyordu. Çehrem, laleler memleketinden, güzel çiçeğim Nebahat'e selamlar, Rüçhan. Türk sinemasının dört yapraklı yoncasından biriydi Filiz Akın. Türker İnanoğlu ile evlenmiş, mutlu bir yuva kurduğunu sanmıştı. Bu evlilikten İlker İnanoğlu dünyaya gelmişti hatta. Ancak evlilikleri ihanetin gölgesinde kalmış, sonunda bitmişti. Filiz Akın Türker İnanoğlu ile evliyken İnanoğlu'nun onu Gülşen Bubikoğlu ile aldattığı iddia edilmişti. Filiz Akın bu iddialara insan başka birine aşık olabilir, aşık olmayı, bu duruma anlayış gösterilmesini beklemeyi anlayabilirim. Ama aptal yerine konulmak var ya, o çok çirkin. Kim bilir kaç kez bilmeden bu duruma düşürüldüm. Kim bilir kaç kişi ah Filiz senin haberin yok ama diyerek iç geçirdi sözleriyle sitem etmişti. Sinema yazarı Agah Özgüç iki bin on beşte çıkardığı kitabında Türk sinemasının yasak aşklarını yazmıştı. Ben de o satırlardan yararlanarak sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.